Herkese merhaba, ben İrem, kanalıma hoş geldiniz. Yine mutfaktayız ve yine sağlıklı yaşamla ilgili bir video hazırladım bugün sizlere. Özellikle konu sağlıklı beslenmek olunca çok fazla hayatını dışarıda geçirenler, çalışanlar, sabah 9'da evden çıkıp akşam belki 8-9'lara kadar dışarıda olanlar ya da okuyanlar birazcık zorlanıyor biliyorum. Çünkü dışarıda sağlıklı yemek bulmak çok kolay değil. O yüzden ben de bugün özellikle sağlıklı beslenmek isteyip hayatının çoğunluğunu sokaklarda geçirenler için bir fikir paylaşmak istiyorum sizinle. Kavanozlarda salata hazırlayacağız ve böylelikle bu kavanozları sabahleyin bir kavanozu kapıp işinize, okulunuza, nereye gitmek istiyorsanız oraya gidebileceksiniz. Akşamdan da hazırlarsınız artık diye düşünüyorum. Birkaç tane kavanozu aynı anda hazırlayabilirsiniz. Onu 2-3 gün kullanabilirsiniz. Ben bugün örnek olsun diye 2 tane karışım hazırlayacağım size. Siz bunları kendi zevkinize, beğendiklerinize, evinizde olanlara göre istediğiniz gibi değiştirirsiniz. Birinci kavanozumdan başlıyorum. Burada kural şu, ıslaktan kuruya doğru gitmek ki özellikle yeşilliklerin çok fazla ıslanan şeylerle temasının olmaması lazım ki dediğim gibi 2-3 gün önceden de hazırladığınız bir şeyi kullanabilin. Burada salata soslarım var. Mesela bu zeytinyağı limonlu bir salata sosu. Burada nar ekşisi zeytinyağlı bir salata sosu hazırladım. Tamamen dediğim gibi bunlar sizin tercihinize kalmış. İsterseniz bu sosları kavanozun dibine boşaltıp o şekilde de hazırlayabilirsiniz. Ama bence en sağlıklısı, özellikle aynı gün tüketmeyecekseniz böyle minik kavanozlar züccaciyelerde satılıyor. Bunlardan üşenmeyin, gidin alın ve soslarınızı bu kavanozlarda saklayın. Böylelikle dediğim gibi salatanızın ömrünü ve lezzetini arttırmış olursunuz. İlk salatama başlıyorum. Burada yıkadığım yeşilliklerim, çeşitli malzemelerim var. Biberler, turplar, havuçlar, avokado, çeşitli proteinler koydum, peynir, hindi füme gibi. Bunlardan şimdi gelişigüzel ben kendi damak tadıma göre bir şeyler hazırlayacağım. Siz de dediğim gibi bunlardan esinlenebilirsiniz. Ne demiştim? Islaktan kuruya doğru gideceğiz. O yüzden önce burada pişmiş kabaklarım vardı. Onları alacağım. Şu avokadomu kenara koyayım. Kabaklarımı, haşlanmış kabak bunlar. Şöyle koydum. Üzerlerine kırmızı biberlerim var.
Kapya biberlerimi koydum. Şunları da atalım. Evet, başka şimdi bunun içine ben mercimek eklemek istiyorum. Bunları da boş bir gününüzde, bir pazar günü olabilir, mercimek olabilir, nohut olabilir, kinoa olabilir, kara buğday olabilir, siyah pirinç olabilir. Yani beyaz pirinç pek fazla ben tüketmiyorum. Siz tüketiyorsanız beyaz pirinç olabilir. Bunları sadece suyla haşlarsanız, pişirirseniz ve sonra da ister dipfrizde ister buzdolabında hazır şekilde, haşlanmış şekilde saklarsanız birçok tarifte kullanabilirsiniz. Salatalara da ayrıca çok yakışıyor. Ve salata yiyip ay doymuyorum ben diyorsanız bir de bunlarla yiyin, bakın nasıl doyuyorsunuz. Çünkü içindeki protein de sizi tok tutuyor. Biraz dediğim gibi mercimek ekleyeceğim. Haşlanmış mercimek. Mercimekten sonra geriye ne kalıyor? Geriye artık otlarımı eklemeye başlayabilirim. Biraz ben buna roka koyacağım. Kesmek istiyorsanız kesebilirsiniz. Ben ince kıyım seviyorum diyorsanız ama benim gibi böyle elinizle parçalayıp da atabilirsiniz. Birazcık maydanoz ekleyeceğim. Birazcık nanem vardı. Çok az nane ekleyeceğim. Bence nane tadı, biraz sonra buna peynir koyacağım çünkü peynire çok yakışıyor. Birazcık daha nane ekledim. Keskin bir tadı vardır. Herkes sevmez ama bence mercimek, peynir çok yakışıyor birbirine nane ile birlikte. Geriye neyim kaldı? Artık lor peynirimi koyabilirim. Şöyle en üstte de güzelce lorlarımı ekliyorum. İşte harika bir salata oldu. Bunun ağzını böyle sıkı sıkı kapatabilirsiniz. Bu miktar bana gayet yeterli, yetmez diyorsanız, daha çok yeşillik eklemek istiyorsanız biraz daha kıvırcık vesaire koyabilirsiniz. Daha da büyür ama bu üzerine nar ekşisi sosuyla harika bir karışım oldu bence. Beğeneceğinizi düşünüyorum. Şimdi ikinciye geçiyorum. İkinciye zaten kalan malzemelerden artık Allah ne verdiyse koyacağım. Şimdi bunun da havuçlarım var. Onun havuçlarımı ekleyeyim. Yine biberlerimden ekleyeyim. Turp çok yakışıyor. Seviyoruz. Turp ekleyelim biraz.
Ben biraz nar eklemek istiyorum buna. Nar da bence salatalara çok yakışıyor. Ben zaten tam bir, daha önce de söylemiştim, nar canavarıyım. Acayip seviyorum narı. Buna da ne ekleyeceğim biliyor musunuz? Ispanak satılıyor. Bebek ıspanak deniyor. İnce yapraklı ıspanaklar. Biraz ıspanak ekleyeceğim. Şöyle bakın. Ispanak dediğim şey aslında bizim bildiğimiz ıspanağın biraz daha narin yapraklısı. Ama tadı da çok lezzetli. Hem de çok faydalı. Başka geriye ne kaldı? Avokadom var. Avokado ekleyeceğim. Şunu şöyle alalım. Düş. Harika. Ve de kinoa ekleyeceğim. Bu da yine haşlanmış kinoa. Az önce tarif ettiğim gibi. Kinoamı da ekledim. Ve buna ben hindi füme eklemek istiyorum. Hindi fümelerimi de koydum üstüne. Yaklaşık burada bir büyük dilim hindi füme var. Bunu da koydum. Ve biraz peynir. İstediğiniz peyniri koyabilirsiniz. Hiç peynir koymayabilirsiniz. Bunlar mini mozzarella peynirleri. Bundan da şöyle abartmadan ekliyorum. Ağzını güzelce kapatıyorum. Bu da gayet sağlıklı bir karışım oldu. Bunun yanına da böyle zeytinyağı limon sosum var. Bu da hazırladığım ikinci sağlıklı kapıp işinize gidebileceğiniz salata kavanozumdu. Bunların içlerine ben bugün koymadım ama badem, ceviz gibi kuru yemişler ekleyebilirsiniz. Kuru meyveler ekleyebilirsiniz. Sadece bu fikri paylaştım sizinle. Dediğim gibi içindeki artık malzemeler tamamen size kalmış. O gün evinizde ne varsa aslında onlardan ekleyip alıp kapıp çıkabilirsiniz. Burada amaç zaten sağlıklı herhangi bir şey yemek, dışarıda yiyeceğiniz kötü yemek, fast food vesaire yerine. Umarım bu fikir hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın lütfen. Aşağıdaki yorum kısmına lütfen yorumlarınızı da yazın. Ben mutfakta bol bol video çekiyorum son zamanlarda farkındaysanız. Çok da seviyorum. Farklı sağlıklı tarifler de hazırlamaya devam edeceğim. Umarım siz de beğenerek izliyorsunuzdur. Yeni videolarda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.